Herkese merhaba. Harika bir poğaça tarifiyle geldim. 1,5 su bardağı ılık süt ile 1 paket yaş mayamızı karıştırıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 4 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzla beraber yoğuruyoruz. Unumuzu da ilave edip iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzun kulak memesinden daha yumuşak olması gerekiyor. Pofuduk olması için ve güzel kabarması için. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra hamurumuzun üzerini kapatıp dinlenmeye alıyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar dinlenmesi gerekiyor. Hamurumuzdan bezeler alıp yuvarlıyoruz. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Çörek otu da ilave ettikten sonra önceden ısıtılmış fırınımıza sürüyoruz. Lezzet garantili bu poğaça tarifini mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sevgiler.